Aniden artan sıcaklıkların ardından son günlerde hava tekrar mevsim normallerine dönmüş, hatta biraz da serinlemişti. Ama o serinlik hafta sonuna kadarmış. Çünkü yeni bir sıcak hava dalgası geliyor. Üstelik uzmanlara göre bu kez daha uzun süre etkili olacak. İstanbul'da sıcaklık otuz üç dereceyi görecek. Ege ve Akdeniz'de ise kırk derecenin üzerine çıkacak.
Ortalama ve ortalamanın bir iki derece üzerinde sıcaklıklar hafta sonuna kadar devam edecek.
Hafta sonu da bir sıcak hava dalgası daha gelecek. Termometreler mega kentte otuz üç, Ege ve Akdeniz'de de kırk dereceyi geçecek. Bu nedenle uzmanlar dışarı adım atmayın uyarısında bulundu.
Doğru aslında, mantıklı.
Geçtiğimiz hafta bir sıcak hava dalgasını Türkiye yaşadı.
Tam birkaç gündür hava biraz ferahladı, hafif bir esinti var derken korkutan haber yine meteoroloji uzmanlarından geldi. Hafta sonu sıcak hava dalgası geliyor.
Hafta sonu Kuzey Afrika üzerinden gelen bir sıcak hava dalgası daha Türkiye'yi etkisi altına alacak.
Ha, yeterince sıcak değil miydi zaten? Gerçekten buradan kaçıp denize gitme havası var, inanılmaz. Yani evde oturanlar yanar.
Üstelik bu kez etkisi de uzun sürecek.
Yani beş gün değil de bir yedi sekiz gün sürecek bir sıcak hava dalgasıyla karşı karşıya kalacağız.
Evde kalamıyoruz, dışarıda çıkamıyoruz. Hava esmediği sürece hareket de edemiyoruz.
Uzmanların ilk uyarısı, şayet mecbur değilseniz dışarı çıkmayın.
Çünkü ultraviyole dediğimiz güneş radyasyonu da çok yükseklerde, on civarında olacak hafta sonundan itibaren.
Ancak dışarı çıkmak mecburiyetindeyseniz mutlaka şapka ve güneş gözlüğü takın. İnce uzun kıyafetler giyin ve tıpkı bizim şu an yaptığımız gibi mümkün olduğunca gölge olan yerlerde kalmaya çalışın.
Açık renkli kıyafet giyiyorum zaten genelde.